Arkamdan yavaş gel benim gibi yürü. Taktırdın mı gözlükler zaten. <laughs> ne oluyor Allah. Güzel bir şey çıkmasın oluyor. Çünkü Sivas. <laughs> Ne yapayım kanka sen ne yapıyorsun? İyi mi de balıkçılık falan devam. Vallahi balıkçılığa devam. Allah'a şükür dokunmuyoruz hiçbir yere yıkıyoruz ellerimizi. Sağ ol, sağ ol. benziyoruz abi biraz birbirimize. E kardeşiz. <laughs> biz bize benzeriz yatarız da mapusa Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok ol Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok ol Toplasa bol öğütleri buradan altında Gecenin bir vaktinde yıldızların altında So do no.